Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Taze limonların küflenmesini önlemek, onların tazeliğini ve lezzetini korumak için oldukça önemlidir. Limonlar, mutfaklarımızda sıkça kullandığımız ve sağlığımız için birçok fayda sağlayan meyvelerdir. Limonlar, uygun şekilde saklanmadıklarında küflenebilir ve bu da hem israfa yol açar hem de limonları kullanılamaz hale getirir. Limonların küflenmesini önlemenin etkili yollarını ve doğru saklama yöntemlerini sizler için derledik. Limonların küflenmesini önlemek için aşağıdaki yöntemleri uygulayabilirsiniz. Limonları kurulayın. Limonları yıkadıktan sonra iyice kurulayın. Nem, küf oluşumunu hızlandırabilir. Hava almayan kaplarda saklayın. Limonları hava almayan plastik kaplarda veya buzdolabı poşetlerinde saklayın. Bu, hava ile temasını azaltarak küflenme riskini düşürür. Buzdolabında saklayın. Limonları buzdolabında saklamak, oda sıcaklığında saklamaktan daha uzun süre taze kalmalarını sağlar. Buzdolabının sebzelik kısmı en uygun yerdir. Kesik limonları kaplayın. Kestiğiniz limonları streç film ile sarın veya kapalı bir kapta saklayın. Böylece kesik yüzeylerin hava ile temasını minimuma indirmiş olursunuz. Limonları sirkeli suda bekletin. Limonları saklamadan önce sirkeli suda bekletmek, yüzeydeki mikroorganizmaları öldürebilir ve küflenme riskini azaltabilir. Bir kap suya biraz sirke ekleyip limonları birkaç dakika bekletin, sonra kurulayın. Kağıt havlu kullanımı. Limonları sakladığınız kabın veya poşetin içine bir kağıt havlu koymak, fazla nemi emerek küflenme olasılığını azaltabilir. Bu yöntemleri uygulayarak limonlarınızın daha uzun süre taze ve küften uzak kalmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.